İnsanlığın gelecekteki muhtemel yeni dünyası olarak düşünülen uzayın kırmızı elması Mars hakkında bilinmeyen sıradışı bilgiler sizlerle. Güneş sistemimizin en büyük dağı Mars'ta bulunuyor. Adı Olympus Mons. Boyu dünyanın en büyük dağı olan Everest'in üç katı, genişliği ise Fransa kadardır. Çıplak gözle görebileceğiniz beş gezegenden biridir Mars. Diğerleri ise Venüs, Merkür, Satürn ve Jüpiter'dir. Mars'ta şu anki yüzeysel şartları ve atmosferi bir kenara bırakırsak yine de yaşanılır değil. Mars'ta ortalama sıcaklık eksi altmış üç derecedir. Mars'a toplamda kırk görev girişimi oldu. Fakat bunların sadece on sekizi başarı ile sonuçlandı. iki bin yirmi iki yılında Mars'ı kolonize edebilmek için çıkılması planlanan tek yönlü yolculuk için NASA'ya tam yüz bin kişi başvurdu. Bilim adamları insanoğlunun Mars'ta yaşayabilmesi için küresel ısınma yaratılabileceğini düşünüyor. Dünya için kötü olsa da Mars'ın yaşam koşullarını insanlık için uyumlu hale getirebilir bu işlem. Mars'ta bir yıl altı yüz seksen yedi dünya gününe eşittir. Şu an itibariyle Mars'ın nüfusu yedidir. Fakat bu yedi sayısı insan değil robottur. Eğer Mars'a giderseniz ağırlığınızın yüzde altmışını kaybedersiniz. seksen kiloluk bir insan Mars'ta otuz iki kilo olur. Robotların dünyaya gönderdiği bilgilere ve analiz edilen verilere göre Mars toprağı şalgam ve kuşkonmaz yetiştirmek için çok elverişlidir. Kabaca dört milyon yıl önce Mars'ın atmosferi oksijen zenginiydi. Mars'ta gün batımı dünyamızdaki gibi kızıl değil mavidir. Mars yüzeyinin kırmızı olmasının sebebi pas ile demiroksit kaplı olmasıdır. Mars yaklaşık olarak dünyanın yarısı kadardır. Fakat toplam yüzeysel alan dünyamız ile aynıdır. Çünkü dünyanın dörtte üçü sularla kaplıdır. Güneş sistemimizdeki en büyük toz fırtınaları Mars'tadır. Bazıları aylarca sürer. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki yeni videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.